Herhangi bir kitabı okuduktan ya da bir eğitime katıldıktan edindiğiniz bilgilerin ne kadarını anımsıyorsunuz? Muhtemelen çok azını. Pek çok konunun arka arkaya anlatıldığı bir dersin sonunda kendinize bütün bunları nasıl hatırlayacağım diye kaç defa sordunuz? Muhtemelen pek çok kez. Ne yazık ki kısa süreli belleğinizde gerçekten de sınırlı sayıda bilgiyi sınırlı bir süre boyunca taşıyabilirsiniz. Eğer bunun uzun süreli belleğe aktarmanın bir yolunu bulamazsanız da unutmak kaçınılmazdır. Bu Ebbinghaus unutma eğrisi ile ilişkili bir durum. Ebbinghaus'un unutma eğrisi kaybetmemek için hiçbir girişimde bulunmazsak bilgiyi zaman içinde ne kadar hızlı unuttuğumuzu bize gösterir. Unutma eğrisiyle nasıl mücadele edebileceğimiz konusuna geçmeden önce kısaca tam olarak ne olduğunu açıklayalım. Hermann Ebbinghaus 1895'te öğrenme ve hafıza üzerinde sistematik olarak çalışan ilk psikolog olmuştur. Unutma eğrisi onun ortaya attığı matematiksel bir formüldür. Eğri, bilginin zaman içinde unutulma oranını gösterir. Ebbinghaus ilginç bir şekilde tüm çalışmalarında özne olarak kendini kullanmıştır. Aslında uyguladığı yöntem de oldukça basittir. Öncelikle kendisine ezberlemesi için bir sürü kelime oluşturdu. Sonra da bu kelimelerin ne kadarını hatırlayabildiğini çeşitli aralıklar ile ölçtü. Listesinde bulunan kelimeler genellikle 3 harften oluşuyordu. Ebbinghaus, şiir gibi anlamlı materyalleri ezberlemenin daha kolay olacağını biliyordu. Bu nedenle kendi listesi için seçtiği 3 harfli kelimeler anlamlı değildi. Aslında sessiz, sesli, sessiz biçimde 2300 tane 3 harfli anlamsız hece yaratmıştı. Bunu çağrışım unsurunu ortadan kaldırmak amacıyla yapmıştı. Sonuçta baş veya juf gibi kelimeler size hiçbir şey ifade etmeyeceği için akılda kalması daha zor olacaktır. Listeler halinde grupladığı bu hecelerin her birinin saniyenin küçük bir bölümünde bakmıştı. Listeye ikinci kez göz atmadan önce de 15 saniye beklemiştir. Ebbinghaus herhangi bir kelimeye diğerinden daha uzun bakmadığından emin olmak için de kelimeleri incelerken bir metronom kullanmıştı. Bu işlemi farklı uzunlukta listeler ve farklı öğrenme aralıkları deneyerek sonrasında da öğrenme ve unutma hızını not ederek sürdürdü. Araştırmasının sonuçlarına baktığında hiç de şaşırtıcı olmayacak şekilde başta birçok kelimeyi doğru bir şekilde yazabileceğini ancak aradan zaman geçtikçe bu kelimeleri anımsama yeteneğinin azaldığını fark etti. Aslında yaklaşık 6 gün sonra kelimelerin hiçbirini hatırlayamadığını not etti.
Bu çalışmanın devamında da kısa süreli hafızalarımızın çalışma süresini daha iyi anlamamıza yardımcı olan hafızanın unutma eğrisini buldu. Anımsama ilk saatte en hızlı biçimde kayba uğramakta, sonra hafifçe yavaşlamakta ve 9 saat sonunda öğrenilenler %60 oranında unutulmaktadır. 24 saat sonra ezberlenen herhangi bir şeyin yaklaşık 3'te 2'si unutulmaktadır. Bir grafikle gösterildiğinde bu keskin bir düşüşle başlayan ve sonra hafif bir eğilimle devam eden unutma eğrisini oluşturmuştur. Ebbinghaus'un araştırması yeni bir sorgulama alanını açmış ve psikolojinin yeni bir bilimsel disiplin olarak yerleşmesine yardımcı olmuştur. Unutma eğrisi bu denklemle görüntülenebilir. Burada R, öğrenilen bir bilginin ne kadar geri çağrılabileceğini, T, öğrenmenin gerçekleşmesinden bu yana geçen zamanı, S, hafızanın gücünü ve E, üstel fonksiyonların hemen hepsinde karşımıza çıkan Euler sayısını göstermektedir. Bilgiyi unutmanın hızı birçok faktörden etkilenir. Öğrenilen bilgi ne kadar karmaşıksa unutma o kadar kolay olacaktır. Ayrıca öğrenilen bilgi yaşantımızla ne kadar ilişkilendirilebilirse unutma hızı o kadar yavaş olur. Ayrıca uykusuzluk, açlık, stres ve kaygı faktörleri de bilginin unutulmasını kolaylaştırır. George Miller 1950'lerde Ebbinghaus'un çalışmalarını sürdürdü. Onun odak noktası da duyduktan hemen sonra kafanızda tutabileceğiniz maksimum öğe sayısı oldu. Örneğin 3 harfli kelimeleri hatırlamak ve hemen hafızamızdan geri çağırmak kolaydı. Peki ama bunun bir üst sınırı var mı? Kaç harften sonra hatırlamak zorlaşır? Sonrasında Miller, insan hafızasının kısa süreli hafızada sadece 7 öğe tutabildiğini buldu. Çalışmalarında neredeyse hiç kimse 10 rastgele harfi doğru şekilde tekrarlayamamıştı. Telefon numaralarımızın 7 haneli olmasını onun bu çalışmasına borçluyuz. Bu arada küçük bir de ek bilgi ekleyelim. 7 rakamdan oluşan bir telefon numarası listesini ezberlemeye çalıştığınızı düşünelim. Muhtemelen ezber yaptığınız listedeki ilk 1, 2 ve son 1, 2 sayıyı daha kolay anımsayacaksınız. Duyduğumuz ilk ve son şeyleri hatırlama eğilimine de öncelik ve sonralık etkisi denir. Beynimizin bazı sınırları var. Bu sınırların ötesine geçmek de çok kolay değil. Ancak yine de mücadele edebilirsiniz. Bazı ince ayarlar ile daha iyi öğrenme deneyimleri yaşayabilirsiniz. Aralıklı tekrarlama. Ebbinghaus, bilgileri giderek artan zaman aralıklarında gözden geçirirseniz unutma eğrisinin daha kademeli olarak azaldığını keşfetti. Beyninizin tekrarlanan bilgileri önemli olarak etiketleme olasılığı daha yüksektir. Bilgiyi her tekrarladığınızda elde tutma oranınız %100'e geri döner. İlk tekrar ilk eğitim seansından sonraki 24 saat içinde yapılmalıdır. Etkileşimli öğrenme.
Daha fazla dahil olduğunuzda ve öğretilen becerileri uygulayabildiğinizde öğrenmek daha etkilidir. Materyalleri hatırlamak, materyali uygulamakla aynı şey değildir. Daha anlamlı bilgiler. Optimum öğrenme için öğrenilen bilgilerin sizinle ilgili olması gerekir. Bilgileri daha ilişkilendirilebilir hale getirerek veya materyalleri zaten bildiğiniz kavramlara bağlayarak bilgileri hatırlama olasılığınızı artırabilirsiniz. Ortamın önemi. Bilgi kapsamlı bir şekilde sunulmalı ve bu nedenle anlaşılması kolay olmalıdır. Örneğin bilgini 3 sayfalık bir metin yerine bir videoda toparlanması akılda kalıcılığını artıracaktır. Kanalıma ilk defa denk geldiyseniz dilerseniz kanalıma abone olabilir, beğeni bırakabilir, diğer videolarımdan haberdar olmak isterseniz zil butonuna tıklayarak bildirimleri açabilirsiniz.